Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ülkedeki üst düzey güvenlik güçleri temsilcileriyle bir araya geldi. Toplantının ana gündemi ordunun yüksek teknolojili silahlarla donatılması oldu.
Kazakistan'da güvenlik güçleri temsilcileri toplandı. Toplantıya Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlık etti. Cumhurbaşkanı askeri personelin sosyal statüsünün geliştirilmesi ve askerlik hizmetinin prestijinin iyileştirilmesi gerektiğini söyledi. Kasım-Jomart Tokayev, Savunma Bakanlığı'nın askeri güvenliğe yönelik mevcut tehditleri dikkate alması gerektiğini belirtti. Tokayev özellikle bu süreçte askeri komuta ve kontrol sisteminin dijital yaklaşımlarla iyileştirilmesi gerektiğinin altını çizdi. Toplantıda ordunun yüksek teknoloji silahlarla donatılması ve savaşa hazırlık programının modern metotlarla yeniden düzenlenmesi talimatları verildi. Toplantıda bakanlığa savaş eğitim programını gözden geçirmesi talimatı da verildi.